Eyvallah, iyiyiz biz de.
Evet. Aytaç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yapay zeka gecesi. Siz kullanır mısınız?
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani az önce de o soruları cevapladım aslında. Ben kullanmaya çalışıyorum. Şimdi sette kısıtlı zamanlarımız oluyor. O zamanlarda ben sette biraz antrenman yapmaya çalışıyorum. Sette karavanda dumbbelllarım var. Ufak tefek aletlerim var. O aletleri kullanırken de o kısıtlı zamanda güzel programlar kurabilmek için Yandex AI uygulamasından yardım alıyorum yani. O yüzden de keyifle kullanıyorum.
Peki en son yapay zekaya ne sordunuz? Ne gibi yardım aldınız?
En son yapay zekaya gerçekten en son ne sordum? Yine bir spor hareketi sordum galiba yani. Kısa bir antrenman, 15 dakikalık bir antrenman nasıl yaparım diye sordum. Ama merak ettiğimiz her şeyi sorabildiğimiz için bir tek antrenmanla kısıtlı değil aslında yani sorduğumuz sorular.
Evet.
O an anlık ne sormamız gerekiyorsa onu soruyoruz gibi bir şey oluyor aslında.
Tabii iyi yanları da var, kötü yanları da var. Murat Dalkılıç açıklama yaptı biliyorsunuz. Çok zarar ettim dedi yapay zekadan, sildim dedi.
Kötü yanı ne? Niye zarar etti?
Herhalde bir yatırım <laughs> sormuş, oradan zarar etmiş.
Ha, yani tabii ki biraz kendi kişisel dünyamızda bunları kullanırken dikkat etmek zorundayız. Ama daha böyle programsal öğrenmemiz gereken şeyleri anlık öğrenebilmek için bence kullanmak çok keyifli. Yani ben şu anda bir zararını görmedim şahsen.
Evet, peki sizin dizinizin de 3. tanıtımı yayınlandı yanlış hatırlamıyorsam, Helin Kandemirli olan.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
3 ay önce yayınlandı ilk tanıtım biliyorsunuz.
Evet.
Bir türlü yayınlanmadı diyorlar. Ne zaman gelecek?
Yani ne zaman gelecek aslında yarın yayınlanıyor.
Yarın yayın tarihi.
Yarın Perşembe günü, yarın saat 8'de yayınlanıyor. Son fragmanımızda tarih de çıkmıştı aslında. Çok güzel bir proje olacak. Çok heyecanlıyız. Biz de merakla bekliyoruz. Biz bu sırada tabii ki durmadık. Biz çekmeye devam ettik. Sette çalışmaya devam ettik. Yoğun bir şekilde çalışmaya da devam ediyoruz. Şimdi yarın yayınlanacak. Ondan sonraki gün Cuma günü işte reytinglerimiz çıkacak. Biz de onun heyecanındayız. Merakla bekliyoruz yani.
Peki sizin beklentiniz ne yönde? 3 ay böyle bekledik ya, hani bayağı da kitle bekliyor.
Şimdi evet, herkes bekliyor. Çok güzel bir geri dönüş bu aslında. Daha yayınlanmadan böyle bir merak içinde olması insanların. Ama tabii bunu yayınlandıktan sonra cevap verebilirim. Yani şu anda kesin bir cevap veremem size. <laughs> Bilmiyorum yani. Ama umarım en güzel şekilde en güzel reytingleri alırız.
Helin, evet. İnşallah diyelim. Helin Hanım'la da partnerliğiniz çok konuşuldu, çok beğenildi.
Evet, evet, evet.
Özellikle ne söylemek istersiniz?
Çok iyi bir oyuncu. Onunla çalışmak çok keyifli. Bir tek Helin'le değil, bütün oyuncu arkadaşlarımla çalışmak çok keyifli. Ekibimiz çok keyifli çünkü. Çalışmayı seven disiplinli insanlar. Setten çok memnunum yani. Keyifle çalışmaya devam ediyoruz şu an.
Maşallah diyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Televizyon dünyasında inanılmaz bir rekabet var. Belki 5, belki 6 bölümde biten yapımlar var mıdır?
Evet.
Böyle bir kaygı uyandırıyor mu piyasanın şu anki durumu?
Yani bu piyasada bu işleri yapıyorsak bu kaygı her zaman var. Ama tabii ki bunun bizle alakalı olmadığını, aslında sektörle alakalı olduğunu bildiğimiz için de bu bizi artık üzmüyor, yıpratmıyor. Biz elimizden geldiğince yapmamız gereken şeyi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Sonrasında artık takdir seyirciye kalıyor yani.
Peki bu yoğun tempo arasında aşk hayatınızı hemen sormak istiyorum. Var mıdır bir gönlünüzü çalan,
Bu yoğun tempoda aşk o kadar zor ki. Yani sosyal hayat olmayınca aşk olmuyor. O yüzden de bu yoğun çalışma esnasında yani ne birine vakit ayırabiliyorsun, ne başka bir şey yapabiliyorsun. O yüzden de.
gönlünüzün kapıları o zaman kapalı.
Yok, kapalı diyemeyiz, açık da diyemeyiz. Böyle şu anda çalışıyorum. İşle haşır neşirim.
Keyifle çalışıyorum yani.
Peki.
Siz o zaman 13 Şubat'ı kutlayacaksınız.
Yalnızlar günüymüş.
13 Şubat'ı?
Dünya
14 Şubat
Ha, Yalnızlar Günü müymüş?
Yalnızlar Günü. <laughs> Evet.
Aslında her gün bir gün belirliyorlar artık. Her güne bir şey günü diyorlar. 13 Şubat Yalnızlar Günü ise o zaman hep beraber, siz yalnız mısınız siz de?
Evet. Evet, Dünya Yalnızlar Günü'ymüş.
tabii ki.
O zaman tamam, hep beraber kutlarız Yalnızlar Günü.
Yok, ben 14 Şubat'ı kutlayacağım.
14 Şubat'ı mı kutlayacağız?
Evet.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ben rahatım.
Eyvallah.
13
Ben de 12 Şubat'ı kutlayacağım. Şimdi yayınlanacak ya. <laughs> O
Merakla
ve 10.
yüzden.
bekliyoruz, izleyeceğiz.
<laughs> Eyvallah.
Peki o zaman
Eyvallah.
Teşekkürler.
11 Şubat'ta görüşürüz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.